1932 yılında Belçika'da düzenlenen Dünya Güzellik Yarışması'na katılarak Dünya Güzellik Kraliçesi seçilen Keriman Halis Ece Tamer, 16 Şubat 1913'te İstanbul'da doğdu. Çerkes sürgünü sırasında Manyas yöresine yerleşmiş bir aileye mensuptu. Keriman Halis Ece zamanın ünlü tüccarlarından olan Hızır adlı yangın söndürme aletlerinin mümessili Tevfik Halis Bey ve Ferhunde Hanım'ın 6 çocuğundan biri olarak İstanbul'da dünyaya geldi. Dedesinden kalan mülklerden ve babasının tüccar olmasından dolayı varlıklı bir ortamda büyürken iyi bir eğitim alma fırsatı yakaladı. Annesinin rahatsızlığından dolayı 6 yaşına kadar büyük annesi, ardından dadısı ve mürebbiyesi tarafından yetiştirildi. Fransızca konuşmayı ve piyano çalmayı da mürebbiyesinden öğrendi. Müziksever bir aile ortamı içindeydi. Büyük dedesi Şeyhülislam Hasan Fehmi Efendi, Osmanlı Padişahı Sultan Abdülaziz'in baş mabeyincisi olan dedesi Hurşit Bey, müzikseverliğiyle tanınan, 7 enstrüman çaldığı söylenen birisiydi. Hurşit Bey'in çocuklarından birçoğu müzisyen olarak yetişti. Ülkeyi Avrupalılaştıran her şeyin makbul olduğu bir dönemdi. Türkiye'yi laik bir ülke yapmayı hayal eden Mustafa Kemal, ülkede organize edilmeye çalışılan her türlü güzellik yarışmasına destek veriyordu. 1929 senesinde Cumhuriyet Gazetesi Türkiye'deki ilk güzellik yarışmasını düzenlemiş. Feriha Tevfik Hanım'ın birinci olduğu bu yarışmaya Keriman Halis'in amcası Muhlis Sabahattin'in kızı Melek Kobra da katılmış ve 13. olmuştu. Keriman Halis 1930 yılında düzenlenen Türkiye Güzellik Yarışması'na arkadaşlarının ısrarıyla katıldı. Ancak ailesinin onay vermemesi nedeniyle ikinci tura gitmedi. Feyziye Mektepleri öğrencisi olan 19 yaşındaki Keriman Halis Ece'nin 2 yıl sonra yarışmaya katılması yeniden gündeme geldi. Anne ve babası dönemin ileri gelen edebiyatçılarının tavsiyesini dikkate alarak dördüncüsü yapılacak olan yarışmaya Keriman Halis'in katılmasına izin verdi. Yarışmaya katılım için verilen ilanda şu cümleler yer alıyordu. 16-25 yaşlarında evlenmemiş namuslu kızlar hafif ve balo kıyafetiyle yapılacak bu seçime katılabilecek. Kazanamayanların izzeti nefislerinin rencide edilmemesi için adları açıklanmayacaktır. Keriman Halis Ece'nin çok iyi piyano çalabilmesi, çok iyi yemek yapabilmesi, dikiş dikmesi ve Fransızcayı ana dili gibi konuşması kaderini değiştirecekti. 1932 yılındaki güzellik yarışması başlangıçta katılımın azlığından ötürü iptal edilmişti. Ancak Uluslararası Güzellik ve Zarafet Yarışması jüri başkanından Cumhuriyet Gazetesi yönetimine gelen bir mektupla Belçika'da yapılacak yarışmaya Türk güzelinin katılımı rica edilince gazete yeniden harekete geçerek ulusal bir güzellik yarışması düzenlemişti. 1932 yılında düzenlenen yarışmada birinci oldu.
Yarışmanın jürileri Abdülhak Hamit, Cenap Şahabettin, Vasfi Rıza, Yunus Nadi ve Peyami Safa'ydı. Daha sonra Belçika'da yapılan Dünya Güzellik Yarışması'na katıldı. 28 kişilik jürinin 25'inin oyuyla Dünya Güzellik Kraliçesi seçildi. Keriman Halis o günü şöyle anlatıyordu. En sonunda ben ve Almanya güzeli kaldık. Kırmızı bir tuvalet giymiş, yakasına da beyaz kurdele takmıştım. Jüri başkanı elindeki zarfı açtı. Heyecandan bayılabilirdim ve bütün tiyatro salonu yaşasın Miss Turkey sesleriyle inledi. Keriman Halis Ece gözyaşlarını silip balkona doğru yönelirken görevlilerden bir Türk bayrağı istedi. Ancak bayrak yoktu. Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil ettiğini gösterme fırsatını kaçırmadı. Türk bayrağı koyulana kadar bütün güzellerin selamlamak için çıktıkları balkona çıkmayı reddetti. Bayrak bulunamamıştı. Fakat bayrak olmadan balkona çıkmayacağını söyleyince babasıyla birlikte hemen oracıkta atlas bir kumaştan Türk bayrağı yaptı. Atölye çalışanları Keriman'a büyük bir parça kırmızı kumaş verdiler. Babası beyaz bir parçadan büyük bir yarım ay ve yıldız kestikten sonra kırmızı kumaşa dikti. Türk gazeteci Ahmet Vala Nurettin Keriman'ın güzelliğini şöyle anlatıyordu. Tüm katılımcıların güzelliğini bastıran bir güzel vardı ki bu Keriman Halis'ti. Dürüst olmak gerekirse geçen yılın güzelini onunla karşılaştırdığımda Keriman'ın her şeyde önde olduğunu fark ettim. Çok çekici bir dış güzelliği olan, tertemiz, narin cildi olan, çok sevimli yüzlü bir bayandı. Ortadan ayrılmış güzel siyah saçları arkasında toplanmıştı. Tanrıça Diana gibiydi. Çok sakindi. Hiç yalpalamıyordu. Böyle duru bir güzellikti. Mustafa Kemal Atatürk, Keriman Halis'e çektiği kutlama telgrafında kendisine kraliçe anlamına gelen Ece ünvanını verdi. 1934'te çıkan soyadı kanunuyla Keriman Halis Ece soyadını aldı. Atatürk, Keriman Halis Ece'nin dünya güzeli seçilmesini şu sözlerle yorumlamıştı. Türk ırkının soylu güzelliğinin daima korunduğunu gösteren dünya hakemlerinin bu Türk çocuğu üzerindeki hükümlerinden memnunuz. Fakat Keriman Halis Ece hepimiz işittiğimiz gibi söylemiştir ki o bütün Türk kızlarının en güzeli olduğu iddiasında değildir. Bu güzel Türk kızımız ırkının kendi mevcudiyetinde tabi olarak tecelli ettirdiği güzelliğini dünyaya, dünya hakemlerinin tasdikiyle tanıttırmış olmakla elbette kendini memnun ve bahtiyar addetmekte haklıdır. Türk milleti bu güzel çocuğunu şüphesiz samimiyetle tebrik eder. İstanbul'a dönüşü zafer havasında olmuştu. Keriman'ı halk kahramanı gibi karşıladılar. Yarışmadan Türkiye'ye dönüşünde Sirkeci Garı'nda büyük bir kalabalık vardı. Trenden indiğimde yürüyebilmem için memurlar insan kalabalığında yolumu açmaya çalışıyorlardı. Sloganlar atıyorlar, çiçekler sallıyorlar, çok sıcak bir atmosferle beni selamlıyorlardı demişti Keriman Halis. Taksim bahçesinde Keriman'ın şerefine büyük bir kutlama düzenlendi. Geceyi ünlü yazar Peyami Safa sunmuştu.
Güzellik Kraliçesi şerefine düzenlenen geceye Keriman Halis'in ilk dansını yaptığı Atatürk'ün kendisi de katılmıştı. Uzun yıllar sonra verdiği röportajında gözleri dolarak şöyle söylemişti Keriman Halis. Salona girdiğimizde Atatürk ve tüm paşalar ayağa kalktılar. Atatürk'ün elini öptüm. Oysa beni alnımdan öperek sana Ece ismini verdim, mutlu musun diye sordu. Ben de bana dünyaları verdiniz paşam, teşekkür ederim diye cevap verdim. 30 bine yakın kutlama telgrafı gönderildi ona. Keriman Hanım fındık, üzüm, incir gibi Türk mamullerini tanıtma gibi bir görev üstlendi. Dönemin moda tarzını yansıtan giysileriyle giyim konusunda Türk kadınına örnek olma misyonunu da üstlendi. Kamusal görevlerle çeşitli davetlere katıldı. Güzellik yarışması deneyiminin ardından daha önce güzellik yarışmalarından birinci gelenlerden farklı olarak sahnede veya sinemada bir kariyer çizmedi. Sakin bir hayat sürmeyi seçti. Evlenip çocuk sahibi oldu. İlk eşi Doktor Orhan Sanus'tu. Bu evlilikten iki çocuğu oldu. Oğlu Sezai Sanus ve kızı Ece Sanus. İkinci evliliğini Hasip Tamer'le yaptı. Cenk Tamer adında bir oğlu oldu. Keriman Halis'in Türkiye güzeli ardından da dünya güzeli seçilmesi Hristiyanlıkla hiçbir alakası olmamasına rağmen Türkiye'de İslamcılar tarafından bir Hristiyanlık-Müslümanlık çatışması olarak değerlendirildi. Türk güzelinin güzelliğinden ötürü değil, jürinin dedesi Şeyhülislam olan bir Türk kızının kendini beğendirmek üzere mayo ile önlerinde olmasını Hristiyanlığın bir zaferi olarak değerlendirdiği, Osmanlı'yı bu hale getirdikleri için danışıklı dövüş sonucu birinci ilan ettiği iddia edilmişti. Bu iddia emekli Darüşşafaka öğretmeni olduğu ifade edilen Belçika'daki yarışma sırasında orada olduğunu söyleyen Halit Turhan'ın anılarında yazmaktaydı. Oysa bu zafer kazanıldığında Cumhuriyet kurulalı 9 yıl olmuştu. Üstelik Keriman Halis'ten önce de Türkiye'de güzellik yarışması düzenlenmişti. Söz konusu iddialar üzerinden düşünecek olursak jüri önceki yıllarda da bunu yapabilirdi. Zaten Halit Turhan dışında böyle bir iddia ileri süren de olmadı. Keriman Halis Ece'nin elde ettiği başarı gerçekti. Dünya güzeli seçilmesi Japonya'yı da etkilemişti. Japonya'da okullarda hem temel eğitim hem de lisans eğitimi ders kitaplarında Türk kadınının uzun bir süreç içinde erkek egemenliği ve baskısından kurtulması içerikli Keriman Halis olayı diye bir konu vardı. Dönemin ünlü yazarı Peyami Safa, Keriman Halis Ece'nin dünya güzeli seçilmesini şöyle kaleme almıştı. Keriman Halis'in tüm dünyaya ispat ettiği şey yalnız ferdi bir güzellikten ibaret değildir. O, düne kadar kafes arkasında yalnız insan yumurtlamaya yarar acayip bir kümes hayvanı zannedilen Türk kadınıyla bugünün beynelmilel hareketlerine karışan zeki ve cevval bakışlı Türk kızının farkını meydana çıkardı. Bu olay Türkiye'nin geçirdiği inkılap hakkında yazılmış ve yazılacak kitaplardan ziyade fikir vermek kudretine haizdir. 13 torunun büyük annesi Keriman Halis ilerleyen yaşlarında bile çok güzel görünüyordu ve Türkiye'nin en güzel kadınlarından biri sayılıyordu. 28 Ocak 2012'de İstanbul'da kızının evinde kalp yetmezliği nedeniyle öldü. Tabutu Türk bayrağıyla örtülen Ece 30 Ocak 2012'de Feriköy Mezarlığı'na defnedildi. Farklı alanlarda başarılı işler yapan bazı isimlerin de Keriman Halis'le akrabalığı bulunuyor. Ünlü operet bestecisi Muhlis Sabahattin Ezgi amcasıydı. Halası ünlü besteci Neveser Kökdeş'ti. Yeğeni Asım Ekren de müzisyendi. Kardeşi Turgan Ece'nin torunu oyuncu Kenan Ece günümüzde başarılı işler yapmaya devam ediyor. Ayrıca Keriman Halis Ece, Deniz Uğur'un da büyük halası oluyor. Acısıyla tatlısıyla bir Keriman Halis Ece geçti bu hayattan. İyi ki geçti.